Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde zamir türünde bir sözcük kullanılmıştır? Hiçbir edebiyatta bütün şairlerin birbirinin aynısı oldukları söylenemez. Arkadaşlar bu cümlede geçen birbiri sözcüğü daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Bu sözcük biri dediğimiz iki belgisiz zamirin birleşmesinden oluşmuştur ve bu esnada birinci zamirdeki i sesi de düşmüştür. Sonuç olarak zamirimizi bulduk. Bizim cevabımız A seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Bu gerçek halk şairleri için de geçerlidir. Cümlede geçen bu sözcüğü işaret bildiren bir sözcüktür. İşaret sözcükleri cümlelerde ya işaret sıfatı ya da işaret zamiri olur. İşaret sözcükleri kendilerinden sonra gelen isimlere sorulacak hangi sorusuna yanıt verir ise işaret sıfatı olur. Hangi gerçek? Bu gerçek. Dolayısıyla bu sözcüğü işaret sıfatı oldu. Yine dördüncü ve beşinci cümlelerde geçen bu sözcükleri de işaret sıfatı görevinde kullanılmış sözcüklerdir. Üçüncü cümlede ise zamiri andıracak herhangi bir sözcük dahi yoktur. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar.